Fatih Sultan Mehmed sadece Osmanlı ve Türk tarihinin değil, aslında dünya tarihinin en önemli hükümdarlarından birisi. İki defa tahta çıkmış padişahlardan birisidir. Çünkü babasının bin dört yüz kırk dörtte tahtı kendisine devretmesinden sonra iki yıl padişahlık yapacaktı bin dört yüz kırk altıya kadar. Kendisinin çocuk yaşta, on iki yaşında padişah olmasını fırsat bilen Osmanlı'nın düşmanları Macarlar, Haçlılar ve Venedikler Osmanlı'nın üzerine ciddi saldırılar olacak. Bu sebeple Çandarlı Halil tarafından işte çocuk yaşta olması dolayısıyla e, Macarlara karşı başarılı olamayacağı düşünüldüğünden e, tahttan indiriliyor. Kendisi tabi buradan Edirne Sarayı'na, e, Edirne'den Manisa'ya gönderilecek. Tabii ki yanında e, önemli devlet adamlarından Şahabettin ve Zağanos Paşa da Lala olarak bu sürede yanında bulunacaklar. Babasının vefatıyla bin dört yüz elli birde tekrar padişah olacaktır. İlk olarak Rumeli'nin, Rumeli Hisarı'nın inşaatını başlatıyor ve kısa bir süre sonra tamamlanıyor ve Bizans İmparatoruna kendisine tabi olmasını söyleyip savaşı başlatacaktır. bin dört yüz elli üç yılında altı Nisan'la yirmi dokuz Mayıs günleri arasında elli dört gün İstanbul'un kuşatması sürecek. Bildiğiniz üzere çok sert ve şiddetli çatışmalardan sonra hem Akşemseddin hem Zaganos ve Şahabettin Paşaların destekleriyle bir şekilde İstanbul'un fethi tamamlanacak ve İstanbul alınacaktır. E, tabii ki İstanbul'un alınması aslında hem Fatih hem de Osmanlılar için artık bir dönüm noktasıdır. Neden? Çünkü İstanbul'un alınması artık Osmanlıların devletten imparatorluğa geçiş süreci. Rumeli'nin bir kısmını elinde bulunan bir devlet değil, daha geniş, artık Bizans'ın başkentini ele geçirmiş ve Bizans'ın ve Roma'nın aslında varisi olmuş bir devletten bahsediyoruz. Dolayısıyla artık Fatih Sultan Mehmed devletini buna göre teşkilatlandıracak, imparatorluk hayalini gerçekleştirmenin yollarını arayacaktır. Ve tabi burada İstanbul çok önemli bir noktada duruyor. Fatih Sultan Mehmed işte kuracağı bu devletin başkenti olarak teşkilatlandıracaktır ve yeniden imar etmenin yollarını arayacaktır. Yani Konstantinopolis'i bir Müslüman başkentine yaraşır şekilde e, imar edecek, dışarıdan nüfus getirecek yeni binalar ve yeni işte özellikle hem kendisinin kurduğu hem de devlet adamlarına kurdurttuğu külliyelerle İstanbul bir anda mamur bir şehir haline gelecek. E, ve tabi bu noktada en önemli yaptığı işlerden birisi aslında Topkapı Sarayı'nın inşasıdır. Bu da imparatorluğun yönetim merkezini e, tesis edecek ve imparatorluk yaklaşık dört asır buradan yönetilecektir. İlk önce e, Bizans'ın o ana karasını, yani e, Bizans'a bağlı olan yakın coğrafyaları ele geçirmenin yollarını alacak ve ciddi fetihlere girişecektir.
Kafasında kurguladığı bir plan var. Dünyada tek imparatorluk, tek din ve tek hükümdar. Başkenti de İstanbul olacaktı. Kendisi de tek imparator olarak dünyaya hükümran olmanın e, hedefi içindeydi. E, tam hakimiyet kurmak için e, Sırplar üzerine gidecek. Daha sonra yine Arnavutlar, Bosna, Belgrad'a yakın olan kısımlar. Belgrad üzerine Fatih sefer yapacak fakat alamayacak burayı. Bu savaşta kendisinin ön, ön saflarda yer aldığı ve alnından da yaralandığını da biliyoruz. Daha sonra yine bu bölgede Eflak Boğdan Voyvodalığı'nın Osmanlı toprakları altına girdiğini görüyoruz. Yaklaşık olarak on altı yıllık bir Venediklerle savaş dönemi var ve e, Mora Yarımadası'ndan Ege adalarına kadar birçok yer Venediklerden alınacak Osmanlılar tarafından. Dolayısıyla aslında Osmanlı sınırları Dalmaçya kıyılarına kadar ve işte Macar serhatlarına kadar neredeyse uzanmış görünüyor. Hem Rumeli'de hem de Anadolu'da o dedesinin kurmaya çalıştığı merkezi imparatorluğu tesis ediyor diyebiliriz. Aslında bir grand stratejisi var. Hem Rumeli'de hem Anadolu'da ve tabii ki oradan da Rumeli üzerinden de Roma'ya gitme hedefleri var. bin dört yüz seksen bir yılının üç Mayıs'ında yeni bir sefer için yola çıkacak. İstanbul'dan, Üsküdar'dan hareket edecek. Gebze'ye gittiğinde burada Hünkar Çayırı'nda vefat edecek. Bu seferinin Memlükler üzerine veya işte Roma üzerine olduğunu söyleyenler var. Net değil. Bunu bazı yazarlara göre Nikris hastalığı, Aşık Paşazade'de yer alan bir nottan dolayı da bir ifadeden dolayı da bazıları tarafından da kendisinin zehirlenerek öldürüldüğü şeklinde ifade ediliyor. Özet olarak Fatih Sultan Mehmed Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusudur. Devleti teşkilatlandıran ve kendisinden sonra da genişlemesini e, ve büyümesini sağlayan kişidir diyebiliriz. Çünkü onun kurduğu fetih politikası ve devlet aygıtı üzerinden devam edecek. İşte kendisinin e, teşkilatlandırıldığı o kanunname-i Ali Osman e, hep e, Osmanlı padişahları için en önemli belge olacaktır. Onun üzerinden gelişecektir Osmanlı kanunnameleri, devlet aygıtı, devlet yönetimi. Daha sonra fetih politikaları yine hem doğuda hem batıda hem kuzeyde onun e, hedeflediği ve amaçladığı şekilde yürüyecektir. Bu şekilde Fatih Sultan Mehmed İstanbul'un fethi gibi önemli bir olay yanında Osmanlı'yı imparatorluğa dönüştüren e, teşkilatçılığıyla da önemli bir cihangir olarak tarih sahnesinde yer almıştır diyebiliriz.